Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. onuncu sınıf Türk Dili Edebiyatı birinci dönem birinci yazılı konularıyla karşınızdayım. Bu videoda sizin yazılıda iyi bir not almanız için elimden geldiğince size değerli bilgiler vereceğim. Şimdi ilk konumuz nedir onuncu sınıf Türk Dili Edebiyatı'nda? Edebiyatın tarih ve din ile ilişkisi. Edebiyatın tarihle olan ilişkisine geçmeden önce tarihin bir tanımını yapalım. Tarih nedir? İnsan topluluklarının geçmişte meydana getirdikleri olayları birbirleriyle olan ilişkilerini, sosyal ve ekonomik durumlarını, yer ve zaman göstererek sebep-sonuç ilişkileri içerisinde belgelere dayalı olarak objektif bir biçimde inceleyen bir bilim dalıdır. Edebiyatın konusu nedir arkadaşlar? İnsandır. Tarihin konusu nedir? İnsandır. İşte her iki bilim dalının da konusu insan olduğundan edebiyatla tarih birbiriyle çok yakından ilişkilidir. Şimdi edebiyat tarihçisinin ve tarihçinin ortak noktası nedir? Geçmiştir. Çünkü tarihi olaylar geçmiş kaynaklıdır. Bu nedenle kullandıkları yöntem de birbirlerine çok benzemektedirler. Tarihçinin üzerinde durduğu geçmiş tamamlanmıştır. Edebiyat tarihçisinin ise edebi eserle ilişkisi devam etmektedir. Bu açıdan şunu söyleyebiliriz ki edebiyatın kurmaca ile bağı olmasına rağmen tarihle sıkı sıkıya bağlı olduğu yadsınamaz bir gerçektir. Şimdi bununla birlikte edebiyat ve din ilişkisi için neler söyleyebiliriz? Şimdi dinle ne alakası vardır edebiyatın diyebilirsiniz ama edebiyatın ilk başladığı dönemlere baktığımız zaman edebiyatın din adamlarıyla başladığını, özellikle Türk edebiyatında, Türk edebiyatının dışındaki edebiyatlarda da bu ilişkinin bu şekilde olduğunu söyleyelim. Şiirin de ilk örnekleri bizde ayinlerde söylenmiştir. İlk Türk şiirleri olan e, sığır törenleri, yu adlarıyla bilinen ayinlerde ilk Türk şiirlerinin söylenerek gelişme gösterdiğinden bahsedebiliriz. Başlangıçtaki din adamları aynı zamanda ilk sanatkarlardır. Dini ayini idare eden şaman bu görevin yanında şifacı bir insandır. Büyücüdür, musiki şinastır, rakkastır ve şairdir. Toplumun en önemli aktörü olan şaman söylediği şiirlerle sözlü kültürümüze, sanata ve edebiyata ne yapmıştır? Hayat vermiştir arkadaşlar. Bu açıdan edebiyatın din ile ilişkisi gerçek bir ilişkidir. Şimdi Diğer bir konumuza geçelim. Türk Edebiyatı'nı tarihi dönemlere ayırmamız gerekiyor. Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemleri diye size bir soru sorulduğunda tarihi dönemleri üçe ayıracaksınız. Diyeceksiniz ki bir. İslam öncesi dönem, iki. Batı etkisindeki dönem, üç. İslam sonrası dönem. Şimdi İslam öncesi dönem sıralamasını doğru yapalım. İslam öncesi, İslam sonrası ve Batı etkisindeki Türk Edebiyatı. İslam öncesi dönemin özelliklerine baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Türk Edebiyat tarihinin en eski dönemidir. Yabancı etkilerden uzaktır. Milli nitelik gösteren bir dönemdir. Halkın konuşma dili kullanılmıştır. Burada arı bir dil vardır. Hiçbir yabancı kültürün dili bizim bu edebiyatımıza etki etmemiştir. Günlük yaşamın konuları işlenmiş, hece ölçüsü kullanılmıştır. Sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat olmak üzere iki döneme ayrılmıştır. Sözlü edebiyat ürünlerini destanlar, savlar, sagular ve koşuklar oluşturur. Sav, sagu, koşuk ve destan örneklerini, işte bu örneklerin ilklerini bize din adamları öncelikle vermiştir. Eskiden biz sözlü edebiyat döneminde din adamlarına ne isim verirdik? Kam, şaman, baksı, ozan ve oyun ismini verirdik ve bu isimdeki din adamları ne yapardı? Kopuz eşliğinde bu şiirleri söylerdi. Kopuz nedir? Günümüz sazına benzeyen ilkel bir enstrümandır. Üç telli saza benzeyen bir enstrümandır diyebiliriz. Şimdi nazım birimi dörtlük ile söylenen bu şiirlerde tabiat konusunun, ölüm konusunun, kahramanlık konularının işlendiğini söyleyebiliriz. Peki sözlü edebiyatın dışında yazılı edebiyat diye de ikiye ayırmış mıydık İslam öncesi Türk edebiyatını? Evet. Peki yazılı edebiyatı kaç döneme ayırabiliriz? Göktürk ve Uygur metinleri diye iki kola ayırabiliriz. Bu dönemin ilk örnekleri Göktürk yazıtlarıdır. Buna Köktürk yazıtları da denir. Yazılı dönemin devamında bir de Uygur dönemi vardır ki Uygur dönemi metinleri genellikle dini içeriklidir. Neden? Çünkü Uygur Türkleri Mani ve Budizm dinini kabul ettikleri için edebiyatımız din etkisine girmiştir ve verilen eserler de din kaynaklıdır. Altın Yaruk, Sekiz Yükmek, Irk Bitik gibi genellikle dini metinler bu Uygur metinlerinin içerisinde işlenmiştir. Bunun dışında şunlardan bahsedelim ki e, bu dönemde sözlü edebiyatta ölen birinin ardından duyulan üzüntünün dile getirildiği şiirler vardır. Buna biz sagu adını veriyoruz. Sagunun halk edebiyatı karşılığı ağıttır.
Divan edebiyatı karşılığı mersiyedir. Sagular nerede söylenirdi? Yu adı verilen ölüm törenlerinde söylenirdi. Yu adı verilen ölüm törenlerinin günümüz karşılığı ise cenaze törenleridir. Bunun dışında savlar vardı. Savlar nedir? Savlar dönemin milli unsurlarını da bünyesinde taşıyan atasözleridir. Günümüz karşılığına, halk edebiyatı karşılığına atasözü derken divan edebiyatı karşılığına ise darb-ı mesel adını veriyoruz. Bunun dışında koşuklar var, sözlü edebiyat ürünü. Koşuklarda da doğa konusu, ölüm konusu, kahramanlık konularında av törenleri ve şölenlerde söylenen şiirlere koşuk adı verilmektedir. Bir kere siz bu maddeleri iyi bileceksiniz çünkü size İslam öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü ürünleri ve yazılı ürünleriyle ilgili bir soru geldiğinizde, geldiğinde bu maddeleri ne yapacaksınız? İyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi ikincisi İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı var. Türkler dokuzuncu yüzyıldan itibaren İslamiyet'i kabul ettiler. onuncu yüzyılda, on birinci yüzyılda İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti onuncu yüzyılda Karahanlılardır. dokuz yüz on bir yılında Karahanlı hükümdarı Satuk Buğra Han dört yüz bin çadırla İslamiyet'i kabul etmiştir ve Türklerin İslamiyet'i kabul eden ilk resmi devletidir. Türklerin İslamiyet'in etkisinde kalmaya başlamasıyla neler değişti bizim edebiyatımızda? Bir kere kültürümüz değişti. Arap ve Fars edebiyatı bizim edebiyatımıza yakınlaştı. Bu yakınlaşma sonucunda dil bakımından farklı bir edebiyat anlayışının kapıları açıldı. İslamiyet'in Türkler arasında yayılması onuncu yüzyılda gerçekleşti dedik. O dönemde Türklerin hem eski kültürleri hem de yeni karşılaştıkları kültürle Türkler bu dönem biraz bocaladılar ve edebiyatta geçiş dönemi eserleri oluştu. İşte bu dönemde dört tane eser vardır ki biz buna geçiş dönemi eseri diyoruz. O zaman Türk kültürüyle İslam kültürünün bir araya getirildiği bu eserlerin adı neymiş? Geçiş dönemi eserleriymiş. Peki geçiş dönemi eserlerinin isimleri size sorulursa ne diyeceksiniz? Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip, Divan-ı Lügat-i Türk, Kaşgarlı Mahmud, Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Lükneki, Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi.
Bunlar geçiş dönemi eserleri ve bu geçiş dönemi eserlerinin sanatçılarıdır. Peki İslami dönem Türk Edebiyatı'na girdik. Şimdi bunu çeşitli kollara ayıracak mıyız? Evet. Bir divan edebiyatı diyeceğiz. İki halk edebiyatı demek üzere iki dönemde bu dönemi ne yapacağız? Ele almak durumundayız. Şimdi burada e, iki döneme ayırdıktan sonra divan edebiyatının özelliklerinden bahsedelim. Şimdi divan edebiyatı tamamıyla edebiyatımızın Arap ve Fars edebiyatının etkisi altına girdiği, artık milli ölçümüz olan hece ölçüsünün aruza dönüştüğü, arı dilimizin artık Arapça ve Farsça kelimelerle bir araya gelerek e, dilimizin, şiirimizin ağırlaştığı bir dönem olarak ne yapabiliriz? Tanımlayabiliriz. Süslü ve sanatlı bir dilin hakim olduğu, aruz vezni ile eserlerin verildiği dönemin adıdır divan edebiyatı. Bu dönemde dile Arapça ve Farsçanın etkisi çok büyüktür. Halk edebiyatına baktığımız zaman bu, bu dönemde divan edebiyatı sarayın çevresinde medrese kültürü almış, okumuş insanların meydana getirdiği edebiyatken aynı zamanda halkın içerisinde aşıklar tarafından dile getirilen bir de halk edebiyatı vardı. Aynı dönemde oluşan iki edebiyattır bu. Halk edebiyatının genel özelliklerine bakalım. Halkın anlayacağı bir dilin kullanıldığı, hece ölçüsü ile şiirlerin yazıldığı bir dönemdir. Bu dönemi halk edebiyatını üç döneme ayıracağız. Üç başlığa ayıracağız. Divan, divan edebiyatı herhangi bir başlığa ayrılmıyor. Divan edebiyatı on üçüncü yüzyılda başlıyor, on dokuzuncu yüzyılda bitiyor. Ama halk edebiyatı üç başlıkta incelenecek. Bu üç başlık nedir? Aşık tarzı halk edebiyatı, tekke tasavvuf halk edebiyatı, bir de anonim halk edebiyatı. Şimdi üçüncü dönemimiz olan üçüncü dönem Batı etkisinde Türk edebiyatına geçelim. bin sekiz yüz altmış yılında Tercüman-ı Ahval gazetesini Şinasi ve Agah Efendi ile birlikte çıkarılmasından sonra Türk edebiyatı artık yönünü Batılı edebiyata dönmüştür. Aslında bin sekiz yüz altmıştan önce devletin, Osmanlı Devleti'nin kararıyla bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Tanzimat Fermanı Mustafa Reşit Paşa tarafından Gülhane Parkı'nda okunmuştur. Dolayısıyla devletimiz o dönem Osmanlı Devleti bin sekiz yüz otuz dokuz yılında yönünü batıya dönmüştür. Bunun edebiyata yansıması bin sekiz yüz altmış Şinasi Tercümanı Ahval gazetesinin çıkarılmasıyla oluşmuştur. Tabi edebiyatımızda bu gazetenin çıkarılması ile birlikte neler değişti?
Sosyal konular, siyasi konular, kültürel konularda değişimler meydana geldi. Bu dönemde gazeteye çok önem verildi. Batı'dan yapılan çevirilerle Türk edebiyatı farklı türlerle tanıştı ve Türk edebiyatının yönü değişti. Batı etkisindeki Türk edebiyatını ne yapacağız? Beş dönemde inceleyeceğiz. Bunun bir tanesi Tanzimat Edebiyatı, İkincisi Servet-i Fünun Edebiyatı, üçüncüsü Fecr-i Ati Edebiyatı, dördüncüsü Milli Edebiyat, beşincisi de Cumhuriyet dönemi edebiyattır. Ve biz şu anda Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın içerisinde ne yapmaktayız? Bulunmaktayız. Peki bu Tanzimat Edebiyatı'nda neler oldu? Bunları böyle temel kavramlarla bilmemiz gerekiyor. İleriki zamanlarda bu dönemleri daha ayrıntılı işleyeceksiniz. Bir kere yenileşme etkisinin ön planda olduğu bir edebiyat dönemidir Tanzim, Tanzimat Edebiyatı. Tanzimatın kökü tanzim etmektir. Tanzim etmek nedir? Düzeltmedir. At nedir? Farsçada çokluk ekidir. Yani tanzimat düzenlemeler yapmak demektir. Dilde sadeleşme çabaları vardır Tanzimat Edebiyatı'nda. Edebiyatımıza yeni türler girmiştir, yeni konular girmiştir. Vatan, millet, hak, adalet kavramları ilk defa bu dönemde kendisini göstermiştir. Bunun dışında Servet-i Fünun dönemi edebiyatı var. Servet-i Fünun döneminde artık Meşrutiyet dönemi bitmiştir. Meclis kapatılmıştır. Osmanlı-Rus Savaşı başlamıştır. Toplumsal konuları işlemenin biraz yasaklandığı dönemdir. Dolayısıyla sanatçılar içe dönük bir edebiyat oluşturmuştur. Bunun neticesinde dil ağırlaşmıştır. Ağır bir dilin hakim olduğu ve hece ölçüsünün hala kullanılmadığı, aruz vezninin kullanıldığı ve toplumsal konular yerine bireysel konuların işlendiği edebiyat dönemine Servet-i Fünun dönemi edebiyatı diyoruz. Bunun dışında Fecr-i Ati dönemi var. Aslında Fecr-i Aticiler yeni bir edebiyat dönemi oluşturmak için kurulmuştur. Ancak Servet-i Fünun edebiyatının taklidi olmaktan öteye geçememiştir. Eleştirmişlerdir Servet-i Fünuncuları, ancak kendileri farklı bir edebiyat ortaya koyamadıklarından dağılmaları hızlı bir şekilde gerçekleşmiştir. Kimi e, edebiyat tarihçileri Fecr-i Ati'yi Servet-i Fünun'un bir döne, e, devamı olarak görürken e, Fecr-i Ati'nin içerisinde Ahmet Haşim gibi sembolist çok değerli bir sanatçı çıktığı için birçok e, edebiyat tarihçisi Fecr-i Ati'yi ayrı bir edebiyat dönemi olarak tanımlamıştır.
Şimdi Milli Edebiyata geçelim. Milli Edebiyatta neler oldu? Milli Edebiyatta artık Fecr-i Ati dönemi bitti. Kurtuluş Savaşı'nın başladığı, milli mücadelenin başladığı dönemi de içine alan bir edebiyattır. Bu döneme Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem yön vermiştir. Özellikle Ömer Seyfettin hikayeciliği ayrı bir tür olarak edebiyatımızda kabul ettirmiştir ve bin dokuz yüz on bir yılında Yeni Lisan Makalesi ile başlamış, edebiyatın toplumda bir kimlik olarak yer almasını sağlamıştır. Burada Kurtuluş Savaşı'nın, bu edebiyatta Kurtuluş Savaşı'nın etkileri, milli duyarlılık, memleket anlayışı ne oluşturmuştur? Eserlerin temel konularını oluşturmuştur. Arkadaşlar yazılı, yazılı çalışmamızı üç bölümde bitireceğiz. Birinci bölümü bugün bitirmiş oldum. Birinci dönemi en iyi şekilde siz de lütfen öğrenin. Bu konulardan mutlaka soru çıkacaktır. İkinci dersimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.